Monokristal ve polikristal güneş panelleri arasındaki fark nedir? İki teknoloji arasındaki temel fark, kullandıkları silikon güneş hücresi türüdür. Monokristal güneş panelleri tek bir silikon kristalinden yapılmış güneş hücresine sahipken, polikristal güneş panelleri, birlikte eritilmiş birçok silikon parçasından yapılmış güneş hücrelerine sahiptir. Monokristal güneş panelleri genellikle birinci sınıf bir güneş enerjisi ürünü olarak düşünülür. Monokristal panellerin temel avantajları daha yüksek verimlilik ve daha sık estetiktir. Monokristal güneş panelleri için güneş hücreleri yapmak için silikon çubuklar halinde oluşturulur ve çipler halinde kesilir. Bu tür paneller, kullanılan silikonun tek kristal silikon olduğunu belirtmek için monokristal olarak adlandırılır. Hücre tek bir kristalden oluştuğu için, elektrik akışı oluşturan elektronların hareket etmek için daha fazla alanı vardır. Monokristal güneş panelleri genellikle birinci sınıf bir güneş enerjisi ürünü olarak düşünülür. Monokristal panellerin temel avantajları daha yüksek verimlilik ve daha sık estetiktir. Monokristal güneş panelleri için güneş hücreleri yapmak için silikon çubuklar halinde oluşturulur ve çipler halinde kesilir. Bu tür paneller, kullanılan silikonun tek kristal silikon olduğunu belirtmek için monokristal olarak adlandırılır. Hücre tek bir kristalden oluştuğu için, elektrik akışı oluşturan elektronların hareket etmek için daha fazla alanı vardır.